Merhabalar, ben Aslı. 13 yıldır pet kuaförlükle uğraşıyorum. Bugün size köpeklerin bakıma nasıl alıştırılması gerektiğinden bahsedeceğim. Hayatımıza bir köpek aldığımız zaman onların sağlıkları ve güvenlikleri kadar tüy bakımlarından da sorumlu oluruz. Eğer hayatınıza yeni giren yavru köpeğiniz uzun tüylü bir yapıya sahipse, kıvırcık, düz ya da çift kürklü, hayatları boyunca yılda birkaç kez bakımdan geçmeleri gerekir. Her köpek sahibi bu bakımları kendi veremeyeceği için köpeklerini güvendikleri pet kuaförlere emanet ederler. İşte bu sebeple daha erken yaştan köpeğinizin evden farklı bir ortamda, yabancı biri tarafından taranmaya, yıkanmaya ve fönlenmeye alıştırılması lazımdır. İlk başta köpeğinizi aldığınız andan itibaren tarakla tanıştırmalısınız. Köpeğinizin taraktan korkmamasını ve bunun güzel bir şey olduğunu ona benimsetmelisiniz. Daha sonra yavrunuz 3-4 aylık olduğunda rutin yapacağınız aylık pet kuaför randevularıyla bunu pekiştirmelisiniz. Köpeğiniz buna alıştıktan sonra tüy yapısı ve ırkının gerektirdiği kadar bakım yeterli olacaktır. Erken yaştan kuaföre alışan köpekler bu tür bakımlar esnasında strese girmeden bunları günlük hayatlarının bir rutini olarak benimserler. Bu hem köpeğiniz hem de pet kuaförünüz için bulunmaz bir kolaylıktır. Lütfen köpeklerimizin bakımlarını ihmal etmeyelim. Tüy bakımını günlük rutinimize ekleyelim. Köpeklerimizin bakımını rutin hale getirelim. Küçük yaştan itibaren bakım yapmaya alıştırılmış bir köpek sabit durarak hem sizin işinizi hem kendi işini kolaylaştıracaktır. Köpek sahiplerinin yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi de köpeklerini ne kadar tararlarsa tarasınlar, tüylerini düzgün açamamaları ve pet kuaförlerin köpek bakımı esnasında o tüyleri kesmesi gerekmesidir. Yapılan yanlışlardan ilki yanlış tarak kullanımıdır. Her tarak her köpek ırkında düzgün iş yapmaz. İkinci yanlış da köpek taramayı kendi saçımızı taradığımız gibi zannedip tek bir yönde taradığımızda köpeğimizin tüylerinin açıldığını zannetmemizdir. Bunun doğru yöntemi köpeğin tüy yapısına göre ileri, geri, sağa, sola bir şekilde tüyler açılana kadar taramak ve tüylerin açıldığından bu tarak yardımıyla veya buna benzeyen bir tarak yardımıyla yukarı kaldırdığımızda aradan geçtiğini görüp emin olmak. Bugün size makine tıraşı ile ilgili bilinen bazı yanlışları düzeltmek istiyorum. Bazı yerlerde köpeklere asla makine kullanılmaması gerektiği söyleniyor. Ancak bu doğru bir bilgi değil. Çift kürklü köpeklerde, Pomeranian gibi, Chow Chow gibi, bazı Alman kurdu yapıları gibi köpeklerde makine tıraşı yapılması uygun değildir. Çift kürklü köpeklerde makine tıraşı kesinlikle olmaması gereken bir şey. Tüy yapısını bozar, çıkmayı engeller, kelliklere yol açabilir. Fakat tek tüy yapısına sahip köpeklerde tıraş makinesinin hiçbir zararı yoktur. Buna birçok köpek ırkı örnek verebilirim. Maltese, Yorkshire, Fox Terrier, Schnauzer, Poodle kesinlikle. Köpekler hayatları boyunca ırk standartları sebebiyle zaten tıraş makinesiyle tıraş edilmiş durumdalar. Poodle'lar üretildikleri tarihten itibaren ömürleri boyunca bu yüzyıla gelene kadar tıraş makinesiyle tıraşlanmış köpeklerdir. Tıraş makinesiyle tıraşlamak aynı zamanda tüyleri tamamen yok etmek anlamına asla gelmez. Çeşitli uçlarla Hem makineye kendi takılan uçlarla hem de sonradan eklenebilen büyük uçlarla köpeğinizi makas tıraşındaki kadar uzun tüylerle bırakabilirsiniz. Eğer köpeğiniz Samoyed, Akita, Pomeranian ve Chow Chow tarzı bir köpek değilse tıraş makinesiyle tıraş ettirmekten çekinmenize hiç gerek yok. Eğer köpek bakımı ve tıraşla ilgili sorularınız varsa bu videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.